Stratejisti Çağlar Toros, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz ve katılımınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Devam ediyoruz değerli izleyiciler. Gündemi değerlendirmeye yayınımıza Beykoz Üniversitesi İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sinan Alçın eşlik edecek. Sayın Alçın merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar Öykü.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Merkez Bankası faiz kararında değişikliğe gitmeyerek politika faizini %14'te sabit bıraktı. Metne giren önemli ifadelerden biri ihracat pazarlarına ilişkin resesyon ihtimali oldu. Öncelikle faiz kararını nasıl yorumladınız? Piyasaların beklentisi doğrultusunda bir karar alındı mı sizce?
Evet, yani bu ayda aslında piyasa beklentisi paralel biçimde faizlerde bir değişiklik olmadı. Esas itibariyle geçen aydan itibaren aslında faizler acaba düşebilir mi? Yani politika faizinde bir indirime gider mi Merkez Bankası diye bir beklentide fiyatlanmaya başlamıştı hafiften. Çünkü Suudi Arabistan'la swap görüşmeleri devam ediyordu. Burada geçen hafta açıklanan verilerde baktığımızda eksi 60 milyar dolarlık bir alan gözüküyor swaplarda. Dolayısıyla burada ciddi anlamda bir iyileşme ihtiyacı var. Nitekim bu eksi 60 milyar dolarlık eksi swap sonucunda net rezervlerdeki düzeyde eksi 55 milyar dolar düzeylerinde geziniyor. Dolayısıyla burada bir eğer swap anlaşması olsaydı belki bu ay bir faiz indirimi görebilirdik. Önümüzdeki aya ilişkin olarak da aslında aynı senaryo üzerinden bir beklenti şekillenebilir. Esas itibariyle politika yapıcılara baktığımızda faizleri daha fazla düşürme yönünde bir eğilim olduğunu görüyoruz. Yani ekonomi yönetimi açısından. Merkez Bankası bu yönüyle de aslında metne de yansıyan dil biraz böyle, biraz arafta görünüm veriyor. Şimdi bir tarafta tabii ki resesyon beklentileri dünya genelinde var. Bunu Amerika Birleşik Devletleri için de konuşuyoruz. Avrupa alanı açısından da konuşuyoruz. Diğer tarafta ise enflasyon. Bu iki zor veya iki kötü arasında bir tercihte bulunması gerekiyor merkez bankalarının. Ve genel anlamda baktığımızda özellikle gelişmiş ülkelerde merkez bankalarının, yine gelişmekte olan ülkelerin büyük çoğunluğunda da, burada Çin ve Rusya'yı belki ayırmak lazım, genel itibariyle sıkı, ortodoks nitelikli sıkı para politikası yönünde adımlar atıldığını görüyoruz. İşte bir tarafta Fed gerçekten güçlü biçimde hem bilanço daraltımı hem de faiz artırımı konusunda sinyaller veriyor ve Biden'ın da buna desteği var, açıktan dillendiriyor. Öte yandan Avrupa Merkez Bankası yine orada da gerçekten az önce bahsettiğim ikili yapı, ikili zorluk ortada. Bir tarafta evet enflasyon var ama bir tarafta da Özellikle resesyon riski ve buna paralel olarak da İtalya başta olmak üzere bazı Avrupa ülkelerinde güçlü anlamda bir borç sarmalının da ortaya çıkmakta olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla hani tek bir Avrupa'dan da bahsetmek mümkün değil. Nitekim dünkü karar ve ardından Lagarde'ın yaptığı açıklamalar da bu yönüyle aslında dengeci diyebileceğimiz bir yaklaşımı, daha bütün tarafları bir haliyle ortak bir paydada buluşturacak, işte o yönüyle de bir belki genel konsensus sağlayabilecek nitelikte ılımlı bir politika geçişi öngördüğünü gösteriyor. Ama diğer tarafta işte Çin'de özellikle hani henüz kriz diyemeyiz belki ama bankacılık sektöründe ortaya çıkan ani duruş, öte yandan Rusya'nın savaşın içinde olması nedeniyle bu ülkelerde de genişlemeci yönde adımların atıldığını ve bu yönde de bir seyrin devam edeceğini söyleyebiliriz. Yani böylesi karışık bir ortam içerisinde peki bizim Merkez Bankamız ne yapıyor diye baktığımızda aslında Eylül ayından itibaren dünyanın tersine ya da kendi içinde bulunduğu ülkelerin genel politika davranışlarının tersine genişlemeci bir para politikası patikasına girmiş durumda ve 14 puana kadar gerilettiği bir politika faizi var Merkez Bankası'nın. Ocak ayından itibaren burada enflasyonda özellikle o dönemde ortaya çıkan Rusya'nın Ukrayna saldırısının geçici etkilerine vurgu yapılıyordu. Artık bu geçici bir etki telaffuz edilmekten kaçınmaya başladığını görüyoruz bu son metinle birlikte Merkez Bankası'nın. Demek ki artık bu risk bir şekilde içerilmiş durumda ve bundan sonraki sürece ilişkin olarak yine baz etkisi ifadelerinin ortadan kalktığını görüyoruz metin içerisinde ve özellikle son 4 ayda sıkı para politikasını ortodoks nitelikte uygulamazken Merkez Bankası makro ihtiyati tedbirlerle bir anlamda arka kapı sıkılaştırma politikaları uyguladığını gördük. Yine BDDK'nın buna destek olucu adımları da oldu. Özellikle kredi alanında selektif biçimde bir daraltıcı politika dizisini izledik. Bunları gördük yani ardı sıra. Buna devam edeceğini görüyoruz. Yine kredi vurgusu var burada, özellikle takip ettikleri, piyasada kredileri takip ettiğini söylüyor Merkez Bankası. Muhtemelen önümüzdeki birkaç gün içerisinde BDDK tarafından, o cepheden bir sektörel seçimli olabilir. Yine belli kredi boyutu üzerinden olabilir. Bir daraltım veyahut da sıkılaştırma yönünde makro ihtiyati tedbir açıklanacak gibi duruyor. Öte yandan şunu da tabii vurgulamak lazım.
Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun metni zaman içerisinde farklı dönemlerde farklı gerçekliklere ilişkin cümleler ve paragraflar ekleniyor. Fakat bunlar bir haliyle orada kalmaya devam edebiliyor. Yani o içinden geçilen durum, yani konjonktürde değişiklik olsa bile Merkez Bankası bir yönüyle bu ifadeleri koruyabiliyor. Bu da tabii metni biraz anlaşılır olmaktan çıkartıyor açıkçası. Bu da hani önemli. Neden önemli? Çünkü dünyada Merkez Bankası politikaları açısından özellikle son 2,5 yıldır sözlü yönlendirme ciddi anlamda tartışılan, altı çizilen bir araç. Bu noktada işte basın toplantılarında kullanılan dilden tutun da geleceğe dönük projeksiyonlar, bütün bunlar geçmişten çok daha önemli hale gelmiş durumda. Yani bir 10 yıl öncesinden daha önemli halde Merkez Bankacılığı açısından. Şimdi Merkez Bankamızın yıl sonu enflasyon beklentisi hali hazırda %42 düzeyinde, mevcut enflasyon %80'ler düzeyinde. Dolayısıyla burada biraz daha kat etmesi gereken yol var açıkçası. Yani piyasayı ikna edici yönde tahmin revizyonlarına ihtiyacı var. Bunu belki kısmen önümüzdeki hafta bu enflasyon beklenti raporu yeni açıklanacak raporda görebiliriz ama buradaki yakınsama düzeyi ve o dönemsel konjonktüre uygun bir dilin oturtulması gereği karşımızda duruyor. Doğrudur. Yani sorunuza gelecek olursam, evet, resesyon riski var ve özellikle bu küresel risklerden besleniyor. Ama diğer tarafta enflasyon riski de var. Merkez Bankası metninde esas fiyat istikrarının sağlanması amacı olmasına karşın Merkez Bankası'nın enflasyonla ilgili vurgunun zayıf olduğunu görüyoruz. Bu da önümüzdeki dönemde de Merkez Bankası'nın en azından sıkı para politikası yönünde adım atma konusunda ürkek davranacağını gösteriyor. Yine tabii ki makro ihtiyati tedbir önlemleriyle bir yönüyle sıkılaştırma sağlamaya dönük çeşitli küçük adımlar veyahut da rötuş diyebileceğimiz küçük dokunuşlara devam edeceğini anlıyoruz.
Şimdi dolar TL ve euro dolar paritesindeki değer kaybını dikkate aldığımızda bazı piyasaları sıkılaştırıcı önlemlerle birlikte Türkiye ekonomisinin yılın geri kalanında büyüme ivmesine dair neler söylenebilir peki?
Tabii şimdi bütün firmalar için değil ama genelleme yapabiliriz. Genelde Türkiye'de ticaret yapan firmaların maliyetleri dolar cinsi ve gelirleri euro cinsi. Tabii bu genelleme %55-60'ı ifade ediyor. Yine hani bütünü ifade edebilecek bir durum değil. Bu yönüyle baktığımızda elbette firmaların rekabet gücünü azaltıcı yönde bir etki yapacağını söylemek mümkün ve öte yandan da tabii esas risk nedir dersek bütün bunların üzerine yazabileceğimiz şey halihazırda petrol ve doğalgaz riski.
Bu Avrupa Birliği açısından da en önemli risk hali hazırda. Nitekim özellikle nükleer santrallere geri dönüş, yine kömür santrallerine dönük yeni yatırımlar konusunda atılan adımlar, Avrupa Komisyonu'nun özellikle bu Paris İklim Anlaşması'nın tam zıttı sonuçlar ortaya çıkartabilecek veyahut da tam zıttındaki savunuya sahip bazı yönde kararlar açıklıyor olması gerçekten özellikle Kuzey Yarımküre açısından Türkiye'nin de içinde bulunduğu coğrafi durum bölge açısından sonbaharla başlayan dönemin gerçekten oldukça güç olacağını gösteriyor. Bütün bunların üzerine Fed'in sıkılaştırma önlemlerinde de artış bekleniyor tabii ki sonbahara doğru ve bu da gelişmekte olan ülkelerin tümünde ama belki Türkiye'de daha fazla, çünkü mevcut CDS priminin erişmiş olduğu düzeyi ve dolara olan ihtiyacın yüksekliğini hesaba kattığımızda çok daha kırılgan hale getiriyor tabii ki Türkiye ekonomisini ve bu dolara olan ihtiyacı da artırabilir. Mevcut net rezervlerin seviyesi dikkate alındığında yine bu doğalgaz alımları konusunda Merkez Bankası'nın zaman zaman BOTAŞ üzerinden ayırması gereken kaynakları da hesaba kattığımızda, öte yandan kısa vadeli yabancı borçların 163 milyar dolar düzeyinde bulunduğunu da hesaba kattığımızda, yani bütün bunları alt alta yazdığımızda ciddi anlamda kur riskini taşıyan bir Türkiye ekonomisi görüyoruz. Tabii 2018'den bu yana yaklaşık 6-7 tane kur şoku yaşadık. Bu kur şoklarının her biri kalıcı fiyat artışlarına yol açıyor. Yani bir fiyat yapışkanlığı da görüyoruz. Kurda bir yükselme ortaya çıktığında fiyatlar yükseliyor. Kur geri çekildiğinde kendiliğinden veyahut da çeşitli önlemlerle KKM ve benzeri fiyatlar geri gelmiyor. Dolayısıyla bu da fiyatlarda ciddi anlamda bir yapışkanlık ve sürünen enflasyon diyebileceğimiz bir durum ortaya çıkartmış oluyor. Önümüzdeki süreç açısından da özellikle sonbaharla birlikte başlayacak dönem, yani Eylül ve sonrasındaki dönem gerçekten kur riskinin artış gösterdiği bir döneme işaret edecek. Buna tabii şunu da eklememiz lazım. Hep hani kurdan kaynaklı bir fiyat artışını konuşuyoruz ama fiyatlardaki artış da yine kur üzerinde baskı yaratan önemli bir unsurdur. Yani enflasyon yükseldikçe bir şekilde Türk lirasının değer kaybetmesini de bekleriz. Dolayısıyla bu birbirini tetikleyen sürecin de özellikle seçime gidilen konjonktürde Türkiye ekonomisi açısından da birbirini beslemeye devam edeceğini de öngörmek lazım. Çünkü bir tarafta işte Kredi Yurtlar Kurumu düzenlemesi, bir tarafta beklenen EYT düzenlemeleri de hesaba katıldığında yine KKM'nin hazineye yüklediği ya da hazinede oluşturduğu yük hesaba katıldığında ciddi anlamda hazinenin borçlanma gereğinde artış, yine emisyon artışı ve parasal tabanda ciddi genişlemenin yaşanabileceğini söyleyebiliriz. Bu da aslında enflasyonla mücadeleyi de bir anlamda olanaksız kılan unsurlar. Mevcut durumda alınan önlemlere baktığımızda da bunlar doğrudan enflasyonla mücadele değil, enflasyonun yaratmış olduğu reel gelir kayıplarını geçici olarak, geçiciden kastım zaman açısından geçici, yani belli bir süreliğine telafi etmeye dönük önlemler, işte çeşitli ücret artışları veyahut da fiyat kontrolleri, fiyat düzenlemeleri, bunların tamamı enflasyonun yaratmış olduğu tahribatı azaltmaya dönük önlemler ama enflasyonu ortadan çıkartan ve ortadan kaldıran önlemler değil. Yani şöyle düşünün, bir yerde yangın var, evlere sıçrıyor, evlerin duvarını suluyorsunuz, içeriye daha fazla zarar vermesin diye, ama yangın devam ediyor. Yani bir şekilde yangının sönmesi lazım ama Türkiye'de tabii ki mevcut durumda, özellikle seçime gidilen süreçte ciddi anlamda sıkı para politikası ve bunu destekleyecek biçimde bir programla birlikte mali disiplinin uygulanması şu an için çok olası değil. Ekonomik olarak bir gereklilik evet, ama siyasi olarak en azından söyleyebiliriz, pek olasılıklar içerisinde gözükmüyor. Dolayısıyla biraz böyle kör topal diyelim, hani o seçim sürecine doğru biraz kurdan zarar gördüğümüz, biraz fiyat işinin kuru körüklediği ve bütün bunların da enflasyonu kalıcı hale getirdiği ve reel gelirlerde de sürekli bir azalmanın ortaya çıktığı bir dönem yaşayacağız. Burada tabii seçim eğer Haziran'da olacaksa bir yıl bu süreç bu yönüyle devam edebilir. Daha erken bir seçim ortaya çıkacaksa işte Kasım, Aralık gibi, o zaman o döneme kadar en azından böyle bir sürecin devam edeceğini söyleyebiliriz. Küresel riskler açısından da tabii Rusya-Ukrayna savaşı uzun bir savaş. Çünkü burada her ne kadar taraflar Rusya, bir tarafta Rusya, evet doğru, diğer tarafta Ukrayna gözüküyor olsa da aslında diğer tarafta Batı dünyası var ve bir cephe sadece Ukrayna'da açılmış durumda ve yakın dönemde de özellikle paylaşım açısından egemen ülkelerin bu kadar iştahlı olduğu bir konjonktürde bu savaşın tamamen ortadan kalkması veya sönümlenmesi ya da başka bölgelere sıçramadan bitmesi gibi bir ihtimal de bence çok çok zayıf. Dolayısıyla petrol ve doğalgaz üzerindeki risk de önümüzdeki en azından birkaç yıl içerisinde de tamamen ortadan kalkmayacak. Bu da ülkelerin hem savunma harcamalarını hem enerji yatırımlarını büyük ölçüde farklılaştıracak. Ticari açıdan baktığımızda da hani Türkiye bütün bu konjonktürde büyümeye devam edebilir mi? Evet, edebilir ama bunun tabii ki maliyeti de olacaktır. Daha fazla borçlanma ve döviz cinsi özellikle borçlanma yönüyle bir risk alanı yaratacak. Yani daha riskli bir büyüme sürecine doğru gidiyor Türkiye ekonomisi de.
JP Morgan da faiz kararına ilişkin değerlendirmede giderek piyasayla daha az alakalı hale geldiğini ifade etse de Merkez Bankası ek makro ihtiyati tedbirlerin alınabileceğine işaret ediyor. Geçtiğimiz sefer Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun attığı adımlar dolar TL 17.30 seviyesindeyken gelmişti. Şimdi de işlemlerin 17.71 seviyesinden geçtiğini görüyoruz. Yeni alınabilecek tedbirler sizce neler olabilir? Bunun döviz kuruna yansımasını, yeniden sınırlı kalmasını bekler misiniz?
Şimdi daha önce atılan adımlara baktığımızda ağırlıklı şok etkisi yaratacak biçimde özellikle mesai saati sonrasında güçlü satışlar olduğunu gördük. Bu tabii rezervler üzerindeki baskıyı da artırıyor. Yani çok iyi bir araç değil bu. Yani kısa erimli olarak bir hani kurun yönünü aşağıya çevirdiği izlenimi genel kamuoyunda yaratmış olsa bile birkaç gün sonrasında ya da bir hafta sonrasında tekrar düştüğü yere bu sefer biraz daha güçlenerek geri dönmüş oluyor. Dolayısıyla biraz daha burada piyasa gerçeklerine de Merkez Bankası'nın yüzünü dönmesi gerekiyor. Yani kendi içerisinde bir aktarım mekanizması ve bir model çalıştırmaya çalıştığını ifade ediyor. Hem Merkez Bankası hem Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan yapılan açıklamalarda da bunu görüyoruz. Fakat gelinen aşamada ne cari açık ortadan kalktı, tam tersine yükseldi, ne kurda kalıcı bir geri çekilme ortaya çıkmadı. Burada bunların ortaya çıkabilmesi, yani bir anlamda buradaki ateşin hafifleyebilmesinin yolu da biraz daha piyasa gerçeklerine yüzün çevrilmesi. Şimdi %80'e dayanmış enflasyonda politika faizinizin %14 olması sadece işte CDS priminizi daha fazla artırıyor. Kurda yukarı yönlü baskıyı daha fazla artırmış oluyor. Yoksa kimse o zaman Merkez Bankası 14 diyorsa biz bunu referans alalım demiyor. Yani politika faizi aslında politika faizi olma özelliğini yitirmiş oluyor. Gösterge niteliğini yitirmiş oluyor. Bunu görmek lazım. Nitekim bunu en yakın anlayabileceğimiz yerde kredi faizleridir. Kredi faizlerine baktığımızda Merkez Bankası'nın politika faizinin 3 katına kadar çıkabildiğini görüyoruz. Kaldı ki bulabilirseniz, ticari kredilerden bahsediyorum. Burada kredi erişim üzerinde de bu sefer zorluk ortaya çıkmış oluyor. Yani bu yönüyle baktığımızda hani hedeflenenle gerçekleşen arasında da makasın giderek açıldığını söyleyebiliriz.
Peki, Beykoz Üniversitesi İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sinan Alçın, çok teşekkür ediyoruz katılımınız ve değerlendirmeleriniz için. Değerli izleyiciler, kısa bir ara veriyoruz. Aranın ardından ana haber devam ediyor.